Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah doğal sayıları kısa yoldan ve zihinden çarpma işlemlerini işleyeceğiz inşallah. Bir doğal sayıyı on, yüz ve binin katlarıyla çarparken sayının sağındaki sıfırlar yokmuş gibi çarpma işlemi yapılır. Daha sonra sıfırlar sonucun sağına yazılır. Hemen örneklerimize başlayalım çocuklar. Örneğin yüz altmış üç ile onu çarpıyoruz çocuklar. Bakın buradaki onun çocuklar sağındaki sıfırı hiç görmüyoruz ilk önce. İşleme katmıyoruz. bir ile altmış üçü çarpıyorum çocuklar. altmış üç çarpı bir, bir kere altmış üç, altmış üç. Daha sonra çocuklar yüz altmış üçü yazıyorum. Sonra da e, onun çocuklar sıfırını, onun sıfırını sayımızın sağına ilave ediyorum çocuklar. Cevabımız bin altı yüz otuz. Devam edelim inşallah çocuklar. Yine aynı şekilde çocuklar bakın. dört ile dört ile biri çarpıyorum çocuklar. dört kere bir dört. Daha sonra dördü yazıyorum. dördü yazdıktan sonra çocuklar diğer e, sıfırlarımızı çocuklar ne yapıyorum? E, sayımızın sağına e, ekliyorum çocuklar. Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört tane sıfırı çocuklar bakın. bir, iki, üç, dört tane sıfırı sayımızın sağına yazıyorum çocuklar. Devam ediyoruz inşallah çocuklar yine. üç yüz kırk beş ile e, bu sefer çocuklar bini çarpalım. Yine aynı şekilde çocuklar hemen üç yüz kırk beş ile ben biri çarpıyorum. Ee, bir kere üç yüz kırk beş, üç yüz kırk beş. Daha sonra çocuklar üç yüz kırk beşin çocuklar sağına binde bulunan üç tane çocuklar sıfırımızı yazıyorum. Cevabımız üç yüz kırk beş bin çocuklar. Devam edelim inşallah çocuklar. Bu sefer de altmış ile çocuklar yedi bini çarpalım çocuklar. Yine çocuklar bakın altı ile altı ile yediyi çocuklar çarpıyorum. altı kere yedi kırk iki çocuklar. Daha sonra çocuklar bakın kırk ikiyi yazıyorum. Kaç tane sıfır varsa çocuklar işleme katmadığım bütün sıfırları e, sayımızın sağına yazacağım çocuklar. bir, iki, üç, dört. dört tane sıfır çocuklar. bir, iki, üç, dört tane sıfır çocuklar. Sayımızı sağına yazdım. Cevabımız çocuklar nedir burada? dört yüz yirmi bindir çocuklar. Yine çocuklar seksen ile çocuklar altı yüzü çarpalım çocuklar. Burada çocuklar ilk önce sekiz ile sekiz ile çocuklar altıyı çarpıyoruz. sekiz çarpı altı kırk sekiz çocuklar. Daha sonra kırk sekizi yazıyorum. kırk sekiz yazdıktan sonra çocuklar sayılarımızın sağında çocuklar ne kadar sıfır varsa o sıfırları sonuca ilave edeceğim. bir, iki, üç tane sıfır var. bir, iki, üç sıfır ilave ettim çocuklar. Cevabımız çocuklar ne oldu?
kırk sekiz bin oldu. Yine devam edelim çocuklar. elli ile doksanı çarpalım çocuklar. beş çarpı dokuz eşittir kırk beş çocuklar. Daha sonra kırk beşi yazdım. Buradaki şu bir sıfır var burada. bir sıfır da burada var. iki sıfırı çocuklar ne yaptım? Sayımızın sağına ilave ettim. Yani şu iki sıfırı çocuklar, buradaki iki sıfırı nereye taşıdım? Buraya taşıdım çocuklar. Sayımızın sağına taşıdım. E, cevabımız dört bin beş yüz çocuklar. Bu sefer de üç yüz kırk ile üç yüz kırk ile elliyi çarpalım çocuklar. otuz dört ile çocuklar beşi çarpıyorum. yüz yetmiş. yüz yetmişi yazıyorum. Sonra da şu iki sıfırı çocuklar, iki sıfırı sayımızın sağına ilave ediyorum. Cevabımız çocuklar on yedi bin. E, son işlemimiz çocuklar. üç bin beş yüz ile altmışı çarpalım çocuklar. otuz beş ile çocuklar altıyı çarpıyorum. iki yüz on. Daha sonra çocuklar iki yüz onun sağına çocuklar bir, iki, üç. üç tane sıfırımızı ilave ediyorum çocuklar. Cevabımız iki yüz on bin. Kolay gelsin.